Cyber Gaming kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün New State hakkında duyuruda bulunacağım. Bildiğiniz gibi çok gameplay dönüyor arama motoruna ve YouTube motoruna yazdığınızda New State Gameplay diye. Bu şu an izlediğiniz kesinlikle yalan. Bu gördüğünüz oynayış veya oyun ismi PUBG Team'i diye geçiyor. Çin'in çıkardığı bir oyundu ve kaldırıldı. Bazı insanlar bunun gibi videoları atarak 1 milyon izlenme, 10 milyon izlenme veya 100 bin izlenme alabiliyor. Bunlara inanarak böyle tarz paylaşımlarda bulunmayın arkadaşlar. Size birazdan göstereceğim New State'in yayınladığından başka başka bir trailer veya gameplay yok. Bir dakika sonra karşınıza çıkacak. İster atlarsınız ya da izlersiniz, size kalmış bir şey. Geçmeden önce 2 gün önce New State'in duyurduğu Instagram'dan bir post vardı. Şu an ekranınızda, önünüzde olacak. Burada diyor ki arkadaşlar, zaten diğer kanallardan duyurular almışsınızdır. Benim pek anlatmama gerek yok. YouTube Türkiye'de çünkü New State hakkında video çeken çok kanal var. Şu an dediğim gibi ekranınızda bana göre gelmiş geçmiş en iyi mobil Battle Royale oyununu getirecekler. Çünkü gördüğünüz gibi en zengin grafikler için çok uğraşıyorlar. Geri kalanını okumama gerek yok. İstersem okurum ama dediğim gibi diğer kanallardan okumuşsunuzdur illaki. Şimdi size New State'in sadece gerçek olan ve şu an yayınlanan olan tek bir tane gameplay trailer'ı var. O da karşınızda. Buyurun, iyi seyirler.